Rüyada serçe görmek ne anlama gelir? Rüyada serçe sıkıntılı günlerin son bulmasına, zor günlerden sonra rahata kavuşmaya, rüya sahibinin hayatında bulunan kötü insanları teker teker hayatından çıkarmaya işarettir. Rüyada serçe kuşunun uçtuğunu görmek, eve girecek asil bir erkeğe işaret eder. Bir kişi ya damattır ya da o iş ortağıdır. Rüyada kahverengi uçan serçe, çevrenizdeki iyi niyetli kişilerin varlığına yorulur. Farklı renkte olan serçe kuşu ise size zarar vermek isteyen bir düşmana işarettir. Rüyada serçe kuşu görmek güzel işler başaracağınıza, maddi gelirinizin artacağına işarettir. Rüya sahibinin işlerinin yoluna gireceğine, mal mülk sahibi olacağına, ailesiyle iyi geçineceğine, zenginliğe delalet eder. Rüyada dişi serçe kuşu görmek ise, rüyada dişi serçe kuşu gören erkek, dini inanışları kuvvetli, iyi yürekli bir kadınla evlenecek demektir. Rüyada serçe gagası görmek ve yumurtası görmek ise rüya sahibinin bir çocuğu olacağına delalet eder. Rüyada serçe yumurtası kolayca elde edilecek rızık demektir. Rüyada serçe yavrusu ise iyi huylu, tok gözlü, dürüst, iyilik düşünen, cana yakın bir insana işaret eder. Rüyada serçe yakalamak ise çeşitli çağrışımlar yapar. Bazen küçük bir erkek çocuğa, bazen de insanları oyalayan, hünerleriyle halkı eğlendiren bir kimseye delalet eder. Rüyada serçenin eve girmesi ise bir çocuğu olur ve büyük adamlar arasına katılır demektir. Rüyada elinde serçe ise nimete erişmeye işarettir. Rüyada serçe avlamak ise kadri ve kıymeti yüksek bir kimseden yardım görmeye delalet eder. Rüyada serçe sesi duymak ise o kimsenin akrabalarıyla toplanıp neşeli günler geçireceğine işarettir. Rüyada serçe tutmak ise itibar sahibi önemli bir kişiyle tanışmaya delalet eder. Rüyada serçe kesmek ise güçlü bir kimseye zafer bulmaya işarettir. Rüyada serçe bulmak ise dişi serçe bulduğunu veya satın aldığını görmek şeref sahibi bir kadınla evleneceğinize işarettir. Bir serçe yavrusu bulduğunu görenin çocuğu olur. Rüyada serçe kuşu bulduğunu görmek yüksek makam sahibi ve maneviyat büyüğü bir insana bağlanmaya delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu Yüce Yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.